Tarih boyunca anlatılan hikayeler gerçekten doğru mu? Yoksa bildiğimiz her şey, zamanın tozlu sayfaları arasında saklanan büyük bir sırrın yalnızca küçük bir parçası mı? Mekke'nin gerçek konumu neydi? Petra, tarihin en büyük gizemlerinden biri olabilir mi? Cevapları öğrenmeye hazır mısınız? O halde, zamanın ötesindeki sırları keşfetmeye başlayalım. Tarih kitapları bizlere bir şeyler söylüyor. Ancak arkeolojik bulgular bambaşka bir gerçeğe işaret ediyor olabilir mi? Bugün Mekke dediğimiz yer gerçekten de İslam'ın doğduğu kutsal şehir mi? Yoksa yüzyıllardır gözden kaçan, çölde saklı bir sır mı var? Petra teorisi nedir? Bu teori ilk olarak tarihçi Dan Gibson tarafından ortaya atıldı. Erken dönem İslam haritalarını ve kıble yönlerini incelediğinde, ilk camilerin Mekke yerine Petra'ya yöneldiğini iddia etti. Peki Petra neden kutsal olabilir? Petra, tarih boyunca ticaret yollarının kesişim noktasıydı ve Nebate medeniyetinin başkentiydi. Dan Gibson tarafından ortaya atılan bu teori, erken Müslümanlar Petra'da mı ibadet etti sorusunu ortaya çıkarıyor. Bu sorunun cevabı üzerine birçok kişi, ilk camilerin kıble yönlerinin Mekke yerine Petra'yı gösterdiği iddiasını tartışıyor. Bu iddia üzerine aklımıza gelen soru şu oluyor. Erken Müslümanlar Petra'da mı ibadet etti? Birçok araştırmacı, ilk camilerin kıble yönlerinin Mekke yerine Petra'yı gösterdiği iddiasını tartışmaya devam ediyor. Sorularla aklımız karışmış olabilir. Gelin hep beraber şu soruya dikkat çekelim. İlk dönem camilerinin kıble yönü gerçekten Petra'yı mı gösteriyor? Dan Gibson'a göre, İslam'ın ilk döneminde inşa edilen bazı camilerin kıblesi, namaz yönü, Mekke yerine Petra'ya bakmaktadır. Şimdi bu iddiayı detaylandıralım. Şimdi sizlere Dan Gibson tarafından araştırılmış kıble yönü tespit edilen örnek birkaç cami paylaşacağız. İlk örneğimiz Mısır'da bulunan Amr bin As Camisi. Geleneksel kıble yönünden %8'lik bir sapma olduğu söyleniyor. Mekke yerine kuzeye, yani Petra yönüne daha yakın olduğu iddia ediliyor. İkinci cami, Irak'ta bulunan şimdilerde harabe halinde kalıntıları bulunan Emevi dönemine ait Vasıt Camisi. Arkeolojik kazılara göre kıble yönü Mekke'den 3 derece farklı. Ancak Petra ile tam bir hizalanma yok. Şimdi ise medeniyetlere ev sahipliği yapmış Şam'ın Kalbi Emeviye Camisi. Mekke'ye göre 6-7 derece sapma olduğu belirtiliyor. Geleneksel Müslüman tarihçiler, bu sapmanın inşaat hataları veya astronomik hesaplama farklarından kaynaklanabileceğini söylüyor.
Peki İslam tarihçileri Dan Gibson'ın bu söylemlerine karşı neler diyor? Hesaplama hataları. 7. yüzyılda kıble yönünü belirlemek için modern coğrafi araçlar yoktu. O dönemde camiler yerel astronomik hesaplamalarla yapıldığı için doğal sapmalar olabilir. Arazi ve şehir planlaması. Bazı camiler şehir planına göre hizalanmış olabilir. Örneğin, bazı camiler eski yapıların üstüne inşa edildiğinden kıble yönü tam olarak Mekke'ye uymayabilir. Harita ve uydu yanılgıları. Gibson'ın kullandığı uydu verileri, bazı camilerin kıble yönünü yanlış hesaplamış olabilir. Kıble hesaplama yöntemleri, güneş ve yıldız konumlarıyla yapıldığı için modern coğrafi hesaplamalarla birebir örtüşmeyebilir. Bu durumda iki olası senaryoyu değerlendirelim. Eğer Petra teorisi doğruysa birinci senaryo. İlk Müslümanlar Petra'da ibadet etmiş olabilir. Mekke'nin sonradan İslam'ın merkezi haline geldiği iddia edilebilir. Kutsal şehir kavramı zaman içinde değişmiş olabilir. Mekke teorisi doğruysa ikinci senaryoda şu şekilde olabilir. İlk camilerdeki kıble yönündeki sapmalar, hesaplama hataları veya coğrafi zorunluluklardan kaynaklanıyor olabilir. Petra ile kıble yönü benzer gözüken camiler, tesadüfen veya bölgesel coğrafi etkenlerle o yöne yapılmış olabilir. Peki arkeolojik ve tarihsel bulgular bizlere ne diyor? Kıble yönü ile ilgili yapılan araştırmaların bazıları Petra'yı işaret etse de, Mekke'nin kutsallığını destekleyen güçlü dini ve tarihi kanıtlar var. Geleneksel İslam kaynaklarında ise Kur'an ve hadisler, Kabe'nin Hazreti İbrahim tarafından Mekke'de inşa edildiğini vurgular. Tarih boyunca kıblenin belirlenmesi, Müslümanlar için büyük bir hassasiyetle ele alınmış ve farklı yöntemlerle hesaplanmıştır. Gerek astronomik gözlemler, gerekse coğrafi keşifler bu sürece katkıda bulunmuştur. Ancak tarihsel kayıtlar ve arkeolojik bulgular bazı önemli soruları da beraberinde getirmektedir. Sence Kabe gerçekten Petra'da mıydı? Yoksa tarih yanlış mı yorumlanıyor? Yorumlarda fikrini paylaş.